Senin moralinin şey varmış.
Her hatada bir yere kesiyordu.
Hmm.
Ben de
Ne diliyorum acaba?
Tek zeki benim. <laughs> Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Bayağı eğlenceli bir video olacak.
Yazmıyor.
Bitiren seninle
Uğruna savaştığım kalem yazmıyor.
Al. Ben onları hepsini kontrol ettim. Hepsi yazıyordu.
Ya Allah'ıma yazmıyor ben.
Yılbaşında kardeşime gittim.
Dur ya, ben değiştirmek istiyorum.
Hayda. Oğlum ben de hatalı yazmıştım. Ben de onu düzeltiyorum.
Düzeltin.
Yok falan. Sabah işte yemek yapmış. Yemeklerin tadı inanılmaz güzeldi yani. Bir şey de götüreyim yemekten dedim. Götürdüm. Sonra şey oldu. Ee, yemeklerin tadını alamadım. Sonra koku da alamadığımı fark ettim.
Hayda.
Bir Ocak'ta korona testim pozitif çıktı. <laughs> Korona oldum. Çok tatsız başladım sana.
Bunlar şiir yazıyor herhalde.
Meral Hanım'a ayın elemanı seçilmek için şu an döşüyor herkes. İnşallah şirketimiz çok iyi yerlere gelir.
Sen mektup yazıyorsun herhalde.
Seni gördüm. Aynen. Sevgili Meral Hanım.
Uzun mesaj varsa kimin yazdığı belli oldu. Ona göre.
Zaten yazıdan anlarsın ki.
Bozun abi yazınızı.
Yok.
Ben normal yazımla yazmıyorum.
Çivi getireyim mi kanka? Abi cidden şey dönmüyor bize bu arada.
Bakma ya.
Şaka değil yani Kerem. Kerem bize dönmüyor.
Elin içini döküyor bildiğin.
Şöyle yapmanızdan çok rahatsızım.
Alt tarafı zam isteyeceksin, uzatma bu kadar. <laughs>
Gılgamış destanı gibi yazdı ya.
Battım.
Vereyim mi üç beş tane daha yetmediyse?
Aslında çok iyi olurdu ama zamanımız yok.
Sayfa bir, sayfa iki. Arkada diye not veriyormuş bir de. Arka sayfada devam et.
Al kardeşim biraz da sen şey yap, bunu tak.
Eyvallah.
Şey gibi hukukçuların her yerde ben hukukçuyum dediği gibi oldu benim işte.
Şeyi notları okuduğumuzda bu benim diye itiraf edelim mi kendimiz?
Zaten anlarsın ki.
Hayır. Etmeyelim.
Tamam.
O zaman ne anlamı kaldı lan?
Onu izleyenler tahmin etsin. Sen sizce
Bence de.
Ben bir tane aldım.
Merak ettim insanlara bunu.
İki tane var zaten, ne yapıyorsun? <laughs>
<clears throat> Bu sefer sonradan başlayalım.
Başlıyoruz.
Ya bak bu not, kayıtta mıyız?
Evet.
Bu not bak.
Evet.
<laughs>
Küfürsüz anlatamıyor galiba.
Hayır.
Tamam sus be. Başla, sol başla.
Kanalın yüzde otuz hissesi yüz yirmi beş dolar, otuz bin T L maaş, yol, yemek artı şirket aracı, amin.
Bu Caner abi.
<laughs> Ne alakası var oğlum? Bu, bu da isim.
Bir dakika, bunu tekrar okur musun Mihi? Bunu duymanı istiyorum.
Bir tane. Bir...
Ben dinledim de bir şey söyleyeceğim. Hem şirket aracı istemek hem de yol parası istemek nasıl bir vizyon?
Benzin.
Hayır hayır. Sen şey yap kardeşim, ben tutuyorum.
Bu ben değilim arkadaşlar.
Bu arada benzin olabilir o yol.
Şirket motoru ben de olabilirim.
Bilmiyorum.
Benzin benzin.
Evet.
Benzin olmuş.
Sen yazdın galiba.
Benzin olabilir. Bilmiyorum.
Benzini destekliyorum.
Ben tahmin yürüttüm.
Benzin
Okuyayım mı?
Söyle kardeşim, oku.
dostu.
Tamam. Kanalın yüzde otuz hissesi yüz yirmi beş dolar parantez içerisinde. otuz bin T L maaş, yol, yemek artı şirket aracı, amin.
Güzel.
<laughs>
Amin. Amin.
Evet, sıra bende. Mega T V'nin bol kazançlı bir yıl olmasını diliyorum nokta.
Bu hangi düz beyin?
<laughs>
Yunus bu bence.
<laughs> Bence de.
Cümle var abi.
Bak bu not yürüyen Yunus. Hani Yunus bir not olsaydı bu olurdu zaten.
Biz niye bütün notlarda Yunus diyoruz? <laughs>
Bu gerçekten Yunus bak. Meral Hanım'ı üzmemek, bir de kaliteli çalışan olmak.
Sen tahta kalem almışsın değil mi?
Bu gerçekten
Direkt Yunus.
Sen tahta kalem almışsın.
bu nasıl Yunus yazdı.
Kalemden yakaladım seni. <laughs> Ver kanka uzat.
<clears throat> Daha huzurlu ve e, düzenimi daha huzurlu ve düzenli bir ofis. Bolca da para diliyorum. Bir de kahve. <laughs> Bu sensin.
Ka kahveden yakalandın kanka.
Kahvede yakalandı. Ben destan yazdım ya. Siz niye bu kadar kısa yazdınız?
Seninki o zaman o mu?
Bilmiyorum.
Herkese hatalarını tekrarla... Herkese hatalarını <laughs> tekrarlamadığı, hayallerinin gerçek olduğu güzel bir yıl dilerim. Sayın patronuma da bol kazançlı, stressiz, huzurlu bir yıl diler. Maaşıma da yüzde elli zam dilerim sevgilerle.
Bu Selin.
Selin bu bu arada.
Bu Selin.
Çok kibar istedim.
<laughs> yüzde elli.
Kanka sen nasıl tarihçisin? Ne biçim yazı bu?
Niye canım? Tarihçiler güzel yazacak diye bir şey mi var?
Yanlış hatalı.
El kasları gelişmedi çocuğum çok çalışmadığından.
Maaşın kesildi şimdi.
Anne.
İnşallah kazanını almıştır. Ben bir konuşayım.
Benim kitaplarım bunlar. Burada benden başka kitap okuyan yok
Burada çekelim o zaman.
Kadim Medeniyetler Kalesi
çünkü.
Senden başka vakti olan yok çünkü.
Alanya.
Aşk olsun.
Beş kişiymişiz değil mi?
Bu ne? Ne yapıyoruz bunlar?
Evet.
Baş...
Oğlum buna resim mi çizeceğim
Onlar ne ya?
Niye getirdim bunları?
ben?
Yeni yıl temalı. Herkesin bir dakikası var.
Temalı.
Hani üç dakikaydı?
Ha.
Buna resim çizmek
Ben bir dakikada
Kestim lan.
istiyorlar ha.
çizemem.
Yönetici gittiğine göre istediğimi yaparım.
Daha yönetici burada.
Gel.
Kralın olmadığı yerde her bütün şarlatanlar kendini kral ilan eder.
Geri gel. Gider misin? <laughs> Ya.
Genel
Kanka o zaman kronometre tutar mısın bir yere? Kanka yeni yıl deyince aklına ne geliyor, sonuna ilgili bir şey çiz işte ya.
Burada sabitledim.
Yok, ben mesela iki bin yirmi dörtte olmasını istediğim bir şey çizebilir miyim?
Çiz kanka, istediğini çiz, özgürsün ya.
Ama bir dakika, bu hiç adil değil, bu kız ressam.
Dur, ne çiziyorduk?
Yeni yılla ilgili bir şey.
<laughs> Ben
Uçan arabaların hemen bir an önce.
Yeni yılla ilgili çok şey...
Çiziyoruz mu?
Evet.
Bir dakika başı Yusuf kamerayı dik ayarlarsan kanka.
Yeni yılla ilgili.
Emin misin dik olmasın?
Hı?
Ya bakma ya, kopya çekiyor.
Genel mi?
Genel.
Kişisel mi?
Kişisel.
Yeni yıl temalı bir şey işte kanka. Ya, şey yaparsın. Bir dakika, kronometre tuttuk mu biz?
En büyük hayalimi çiziyorum.
Ben şu an çizgi yok ki öyle niyeyse.
Ben çiziyorum aga.
Işıklandır.
Hadi bitirelim o zaman ya.
Olmaz. Bence benimki çok iyi.
Hadi gösterelim.
Tamam.
Gösteriyor muyuz?
Evet.
Herkes resminde ne istiyor?
Şevo bence en sona bıraksın Yunus'la.
<laughs> Kanka hiçbir şey yapmadım.
Bunlar
<laughs> Geldi. Ama güzel manifestlemiş. Hepimiz manifestimizi.
İlk sen gösterir misin kardeşim? Bir değişiklik yapalım.
Evet, ortadan başla.
Ortadan başlasın.
Evet, şu kameraya mı? Ona mı?
Bir, birine göster kanka. Ortasına göster işte.
Evet. Bütün Türkiye'nin dileklerini tek bir çizimde topladım. Buradaki herkesin kendi dileklerinden bile benimkine amin diyeceği bir dilek. Yeni yılda
Göremiyoruz ki.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet lütfen. Lütfen.
Lütfen.
Yetkililer.
İçini doldursaydın da kamerada rahat gözükseydi.
Evet. Lütfen yavaş yavaş.
Selin'den alayım. Oğlum bırak, bırak şunu ya.
Hayır.
Ya herkes bitirdi, devam edemezsin.
Bırak lan. Bir dakika boşuna mı verdik ya?
Meral Hanım mesaj atmış gazete için.
Okey. Sıradaki.
Selin.
Şimdi benimki biraz kapsamlı oldu. Tek tek anlatmam gerekecek. Karışık biraz ama.
Galatasaray şampiyon olsun demişsin. Bir onu anladım.
Galatasaray'ın UEFA şampiyonluğunu manifestledim. Ondan sonra yılbaşı ağacı Gucci Fendi yazıyor üstüne, Prada yazıyor ama göremezsiniz. Hediyeler.
Bavul mu istiyorsun?
Balonlar, eğlenceler. Sonra ailemin bir arada olmasını ve bolca dolar. Ha, bir de güneşli günler.
Oğlum keşke parayı ben de ekleseydim ya.
Ya zaten Alanya yanıyor.
Güneşli günlerin olacağı kesin.
İlk çizdiğim paraydı.
Kimde sıra?
Evet Yunus gösteriyor.
Niye ya? Sen göster.
Göster kardeşim.
Şevval'de sonra ben göster.
Sen bitir çünkü şunu. Bir dakika verdik herkese.
Tamam bitti. Tamam bitti.
Tamam göster.
Sen göster.
Tamam sen göster ya.
Bende mi?
Ya.
Hiç böyle konuyu ben buldum. Bunu yapalım diye ben söyledim ama ne çizeceğimizi hiç düşünmedim. Direkt yeni yıl deyince aklıma gelen ilk şeyi düşündüm. İlkokulda çizdiğim resimleri göstererek şu şekilde iki bin yirmi dört bir tane çam ağacı çizmeye çalıştım. Bir tane kardan adam çizmeye çalıştım. Aklıma ilk gelenler bunlardı.
Ne kadar vizyonsuz. <laughs>
<laughs> Vizyon o kadar yok ki.
Ben yeni yıldan istediklerimi çizdim.
Evet. Anladım.
Bolca para ve bavul.
Yalnız parayı uçarak, uçarak çizmiş paraları.
Gitmek. <laughs>
Melek gibi havadan gelen kolay para istiyor bu kız.
Bu şey değil mi ya, Apple emojisi?
E, aynen. <laughs>
Belki gelen para direkt gidecek. Yok olacak. Kredi borçları falan.
Hayır, o yüzden çuval da yaptım işte.
Çuvallarım.
Daha sabit kalsın diye.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Onlar yatırımlarım.
Bakayım mı?
Bunlar harcayacaklarım.
Bir de euro yapmış ha, T L falan da değil.
Evet.
Ben de dolar çizdim.
Ulan Türk ben niye kara
Ha şurada da şey uçak var ama uçağa
Aa,
vizyonsuzmuşum ben abi.
benzemiyor.
dolarlarım düştü.
<laughs>
Sen sen
Sen ne çizdin kardeşim?
Bunu kesersiniz, ben utanırım öyle şeylerden. Ben şunu çizdim.
Oo.
Manita istiyor yani.
Aynen.
Bu fotoğrafı resmettim.
Şu soldaki kendisi herhalde.
Aynen. <laughs>
Şu benim.
Şizofreni teşhisi koyuyorum.
Ben de.
Bak.
Bu uğruna izin aldığın kız mı?
Allah Allah.
Ha şu depresyona girip gelmediğin kız. Son bir konuşma yapıp bitirelim o zaman.
Tam yedi. Hala çalışıyoruz.
Konuşmam
Çalışmıyoruz, eğleniyoruz. O çalışacak.
Gazete yapacak. Ben de editleyeceğim.
kah- kahvemin
Sen de editleyeceksin.
Ben hayır.
bitmemesine. Dur, yeni yılda ofisten istediklerim kahvemin asla bitmemesi.
Kahve demiş ki kahve alıp geleyim de içeyim.
<clears throat> Kahvemin bitmemesini istiyorum. Buradaki kediyi ofisin içine alabilmek istiyorum.
Derde bak ya. <laughs>
<laughs>
Her şey okey. Dünyadaki savaşları bile bitirebilirsin ama o dediğini yapamazsın.
Ama kedi, kedi önemli.
Evet. <clears throat>
Kedi önemli arkadaşlar.
Kedi ne kedisi?
Onun dışında benim bir dileğim başka yok, kahve.
Şirketten talebim bir tane filtre kahve makinesi.
Ay evet. Evet evet. <laughs>
Yani güzel olur. Ee, başka şirketten bir dileğim var mı? Yok ya. Mutlu mes
Bir dileğim var, mutlu ol yeter.
Mega T V ailesi.
Yani
Ha, yeni yıldan isteğim.
mutlu ol yeter.
evet, mutlu mutlu olalım yeter.
Yeni yıldan isteğim birlik beraberlik. Birlik beraberlik.
Sadece e, sağlık ve huzur, bu ikisi olduktan sonra gerisi hallolur.
Dostluk, sevgi.
Selin.
Benim iki bin yirmi dörtten beklentim Fenerbahçe'nin, e, Konferans Ligi kupasıyla dönmesini, Galatasaray'ın da UEFA kupasıyla ülkemize geri dönmesini diliyorum. Hepinize mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
I don't want a lot for